Evet, Nijerya açıklarında korsanların saldırısı sonucu bir gemiye saldırısı sonucu on beş Türk denizci kaçırıldı. Aileleri haber bekliyor. Denizcileri kaçıran korsanlarla henüz bir bağlantı kurulamadı. Bakalım iki gün geçti üstünden, bakalım neler olacak.
Şu ana kadar korsanlardan henüz bir haber gelmedi. Bölge ülkelerin hepsiyle e, temasa geçtik.
Ankara kaçırılan Türk denizcileri bulmak için seferber oldu. Korsanların geride bıraktığı Türk denizciler konuştu, yaşadıkları dehşeti anlattı.
Dümen dairesine saklanıp saç kapıları kapattık. altı yedi saat kapıları kırmaya çalıştılar. İçeri girer girmez ateş açtılar. Azerbaycanlı ikinci mühendisimiz öldü.
Nijerya açıklarında korsanların saldırısına uğrayan Mozart adlı gemi Gabon'a demirledi. Güvenlik güçleri gemiyi korumaya aldı. Gemide yapılan arama sonrası Türkiye'nin Libreville elçisi Nilüfer Erdem Kaygısız güverteye çıktı. Türk denizcilerle görüştü. Kaçırılan on beş Türk denizci hakkında ise henüz bir bilgi yok. Korsanların şirket yetkililerini arayarak beş milyon dolar fidye istediği iddia edildi.
Henüz e, korsanlar tarafından ne ailelerine ne bizlere ne de şirkete, ki böyle bir durumda bazen şirkete ulaşıyorlar, bazen ailelerine ulaşabiliyorlar. Henüz bir temas da bulunmadılar.
Türkiye bölgedeki ülkelerle yakın temasta. Kaçırılan Türk denizcilerin bulunması için her türlü girişim yapılıyor. Ailelerse endişeli bir bekleyişte. Yakınlarından gelecek iyi haberin yolunu gözlüyorlar.
Bütün büyük, büyük elçilikleri de devreye koymuşlar. Hayırlı bir haber bekliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Korsanların kaçırdığı denizcilerden biri de Rizeli Ünsal Dilsiz'di. Dilsiz saldırıdan kısa süre önce abisiyle telefonda görüştü.
Körfez bölgesinden geçiyorum demişti kendisi. Korsanlar da bizzat kendisi görüyordu etrafta. Tehlikeli bir durum demişti. Sonradan cumartesi günü haber aldık işte. Daha görüşemedik. Telefonlar zaten kapalı.
Geminin bağlı olduğu şirket genel müdürü ise Mozart isimli geminin sahibinin Türk olmadığını söyledi. Yalnızca mürettebat Türktü dedi. Korsanların gemide bıraktığı üç Türk denizcinin yeni personelin gemiye ulaşmasının ardından Türkiye'ye geleceğini anlattı.